Açayım şunun kapağını. Üstüm başım mahvoldu. Annem şimdi geldiğinde bana kızacak. Ne yapacağım ya? Her yerime çikolata yaptım. Annem beni inşallah kızmaz. Banyo yapmaktan da çok korkuyorum biliyor musun? Ay anneciğim inşallah bana kızmazsın ya. Niloya sen ne yaptın böyle? Ya bir şey yapmadım anneciğim. Sadece birazcık çikolata yemiştim. Şimdi hemen seni banyoya sokuyorum, tamam mı? Minel seni hemen bir güzel yıkasın. Ağzını yüzünün haline böyle kızım. Ya birazcık yemek istemiştim sadece ama ya. Hemen banyoya giriyorsun. Hemen üstünü başını çıkartıyoruz ve banyo yapacaksın, tamam mı? Tamam bana kızma. Anneciğim hazırlandım. Hadi şimdi doğru banyoya bakalım. Hadi. Bu üstünün başının hali ne ya? Hadi seni götürüyorum oraya. Minel seni şimdi bir güzel yıkasın. Banyo yapmaktan çok korkuyorum ya. Minel yıka onu, yıka anneciğim. Baksana nasıl pislenmiş ya. Hiç dikkat etmemiş kendine.
Anne buna.
Anneciğim birazcık daha köpük koyabilir misin? Bir de benim gözlüklerimi getirir misin? Yıkanmak için gözlerime sabun kaçmasın. Tabii Niloya hemen getireyim.
Tamam. Ben...
Önce şu yüzünü gözünü ıslak mendille bir silelim de.
Anne sabun yok.
Daha sonrasında sabun sıkalım. Tamam mı?
Anne sürmüyor.
Sonra Minel seni yıkasın.
Anne
Ay, gözlüğünü getirmeyi unuttum. Tamam sabun da koyacağım anneciğim.
Anne sürüyor.
Gözü yanmaz yanmaz koyuyorum. Yüzünü temizledim.
Anne.
Baksana birazcık da olsun. Şimdi dalinimizi sıkayım.
Anne.
Heh, köpürt bakalım Mine. Hı, dikkat et ama anneciğim. Tek elle de sıkmak çok kötü bir şey.
Ben de çıkarım. Ben çıkarım.
Sıkamıyorum. Hı, tamam yeterli o.
Ben çıkarım. Anne ben çıkarım.
Ay gözlüklerini getirmeyi unuttum. Hadi sen suyumuzu köpürt. Ben Nilo'nun suyunu gözlüğünü getir.
Anne ben de
Ablası al bakalım, Nilo'nun gözlüklerini de getirdim. Gözlerine tak ki gözleri şey olmasın.
takamadım.
Ben takayım. Bekle bir saniye. Küvetimde çok güzel gözlük taktım, artık gözlerim yanmıyor. Ay Minel seni ne kadar güzel yıkıyor Niloya, değil mi? Yıka yıka Minel onu, baksana bir de ama böyle sakın çikolata yeme, tamam mı Niloya? Tamam çok özür dilerim. Ama ben çok canım çikolata çektiği için yemiştim. Evet öyle yaptın ama bakar mısın her tarafını mahvetmişsin. Şimdi köpük banyosunda bir güzel Minel seni yıkayacak. Yıkadın mı anneciğim? Güzel yıka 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 aşkım.
Yıkamadım.
Ne kadar da pislenmiş. Kıyafetin de pislenmişti değil mi?
Anne ben de yapacağım dedik.
Al anneciğim yap. Al. Ablanın döktüğü köpük daha güzel olur. Tamam. Döktün mü?
Tıktım.
Hı.
Dalinimiz de az kalmış durmadan yıkandığın için Niloya. Heh, tamam. Abla şimdi senin ondan vücudunu yıkarsan daha güzel olur. Daha güzel köpürür. Babaya söyleyelim de akşama sana bir dalin alsın. Tamam anneciğim. Alsın babam bana dalin çünkü ben çok yıkanmayı seviyorum. Simitini de keşke almış olsaydık. Ama küvetin içinde simite gerek yok. Evet anneciğim. Yıka yıka ablası yıka çabucak yıka onu yıka yıka pislenmiş iyice ya.
Kaçabiliriz.
Ne olabilir?
Kaçabiliriz.
Nereye?
Aşağı kaçar.
Küvetten mi kaçar?
Evet.
Niloya. Aa Niloya sakın kaçma tamam mı? Yok yok kaçmam. Yıkanmayı çok seviyorum ben.
Aslında da
Sırtını falan da yıka. Ben şöyle tutayım. Ay böyle durmak da çok güzelmiş ama korkuyorum sanki birazcık. Ay korkuyormuş Minel. Düzelt onu anneciğim düzelt, korkuyormuş. Bir daha sakın Niloya köpüklemiyorsun kendini. Ay köpüklemiyorsun demişim, çikolatalamıyorsun. Bakar mısınız ya üstünden sildiğimiz çikolataları ağzından. Hadi tamam düzeltelim Nilo'yu artık. Böyle yıkansın.
Artık
Hadi artık gözlüğünü çıkartalım ki ağzını yüzünü yıkamamız gerekiyor değil mi? Yıkadık. Ne olmuş anneciğim?
dudağı da olmuş.
Dudağı da mı olmuş? Ah Niloya ya niye hiç dikkat etmiyorsun? Minel nasıl yiyor biliyor musun? Ekmeğini sürüp öyle yiyor ama çok fazla yemiyor biliyorsun değil mi? Ama benim çok canım çekmişti diyorum ya. Ben de öyle yiyorum ya anneciğim normalde.
Bir daha emekten ye.
Tamam ablacığım özür dilerim. Arkadaşlar biz Nilo'yu yıkamaya devam edelim.
Hani video.
Sizler de kanalımıza abone olun.
Hani videoda bakma.
Bizi 1000 abone yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Videoda bakma.
Daha nice binlere, 10 binlere, 100 binlere, 1 milyonlara inşallah.
Videoda bakma. Hani videoda bakma.
Kanalımıza destek olun lütfen.
Hani videoda bakma.
Kapatmıyorum aşkım. Hoşça kalın.